Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yeni uyarılar gelmiş durumda. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yapılan son değerlendirmelere göre ülkemizin kuzey, iç ve doğu kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Karadeniz, Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu, İstanbul, Kocaeli, Sakarya, Yalova çevreleri, Kırklareli kıyıları ile Bursa, Balıkesir'in kuzey kesimlerinin yağışlı, diğer yerlerin ise az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken genellikle yağmur ve sağanak Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekleri ile Erzurum, Kars ve Ardahan çevrelerinin yükseklerinde karla karışık yağmur ve yer yer kar şeklinde görülmesi beklenen yağışların Sinop, Trabzon, Rize, Artvin, Erzurum, Kars ve Ardahan çevreleri ile Kastamonu'nun kıyı, Samsun'un batı kesimlerinde yer yer kuvvetli olması bekleniyor açıklaması geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından kar yağışıyla ve yağışlarla alakalı yapılan son değerlendirmelere göre. Kuvvetli yağış uyarısı gelen illerimiz ise Sinop, Trabzon, Rize, Artvin, Kars ve Erzurum, Ardahan çevreleri, Kastamonu'nun kıyı tarafları, Samsun'un batı kesimleri yer yer kuvvetli olması beklendiğinden dolayı sel ve su baskını, heyelan, ulaşımda aksamalar ve yerel kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı da dikkatli ve tedbirli olunması gereklidir açıklaması gelmiş durumda meteoroloji tarafından yapılan açıklamalara göre. Kar yağışı ülkemize gelecek yakında Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalara göre. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.